Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir kahvaltılık tarifi paylaşmak istedim. Karışık omlet yapacağız. Bunun için 3 tane yumurtam var. Birazcık tuz ve karabiber attım içerisine. İsterseniz pul biber veya toz kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Şöyle bir tane yeşil biberim var. Birazcık sucuk ve rendelenmiş kaşarım var. Miktarlarını siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bu tarifte kendinizi çok fazla sınırlamanıza gerek yok. Şöyle yumurtaları ilk önce güzelce çırpacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Bu sayede eklemiş olduğum videolardan hemen haberiniz olabilir. Tavamı ocağın üzerine aldım. İçerisine çok az sıvı yağ ekledim. Şöyle biberlerimi ekliyorum. Biber ve sucuğumu birazcık ön pişirme yapacağım. Böyle hafif yumuşayana kadar ilk önce bir biberlerimi kavuruyorum. Şimdi biberlerim biraz kavruldu. İçerisine sucuklarımı da ekliyorum. Biber ve sucuklarım şu anda pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Bir kaseye alacağım bunu. Aynı işlemi, omleti pişirmeye aynı tavada devam edeceğim. Böyle bir kasenin içerisine pişirdiğim biber ve sucuğu aldım. Aynı tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Erimesini bekliyorum. Ocağımın altını tamamen kıstım şu anda. Eriyen tereyağımın içerisine şöyle bir tur daha yumurtamı çırpıyorum. Ve ekliyorum.
Bu şekilde hafif böyle çok az açtım ocağımın altını. Çok az ama. Yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğim. İsterseniz böyle piştikçe ara ara hafif şu şekilde yaparak yumurtasını dağıtabilirsiniz. Bu şekilde pişiriyorum. Şöyle bakın pişti. Ocağımı da görüyorsunuz ne kadar kısık. Yani açarsanız en fazla şu şekilde açabilirsiniz bakın. Bunu da göstereyim ayrıntılı. Gayet güzel pişti. Çok az açıyorum. İçerisine pişirmiş olduğum biber ve sucuğu şöyle bir kenarına alıyorum. Yarısını. Yani böyle börek gibi D şeklinde kapatacağız. O yüzden şöyle yarısını alıyorum. Son olarak şöyle kaşar peynirim var. Miktarını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz kaşar peynirini. Şimdi şöyle alıp ters çevireceğim. Üzerine kapatacağım. Yani burada aslında plastik uçlu spatulalardan olduğu zaman çok daha rahat kapatacaksınız. Şu anda benim elimde yok. Kırıldı. Yenisini almış fırsatım da olmadı şu anda. O yüzden şöyle bir tahta kaşıktan yardım alıyorum. Dediğim gibi ucu plastik olan spatulalarla yaptığınız zaman çok daha rahat kapatacaksınız. Yani şöyle birazcık elimle de düzeltiyorum. Bu şekilde biraz bekleteceğim ki kaşar peynirleri erisin. Kaşar peynirlerim de eridi. Ocağımın altını kapattım. Şöyle size yakından göstermek istiyorum. Bakın. Omletimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.